Will be a faithful and decree where a man will not retreat from the defeat of his fathers. Enchanters, a time has come for.
<coughs> Klanım seviye atlamış. Yanımıza bir tane daha adam mı alsak ya? Hadi gidelim yanımıza bir tane yanımıza bir tane daha adam alalım. üç bin üç bin diyorlardı. Bir adam da fiyat artıyor falan diyorlardı. Bir orduya katılasım da var. Paralı askerlik sözleşmesi yapasım da var. Yayın on kişi oldu mu? Bozkır Haydut'un ne işi var lan burada? Oha! Bozkır Haydutu Ungor mu? Bunlar değişik bir şey. Bozkır Haydutu falan diyor da boynuzlu herifler çıktı karşımıza. Bir dakika. İşte ready'yi ver. Bir dakika. Arkadaşlar. Bu herifler atlı matlı herhalde. Kaç süvarimiz var? yedi tane. Okey. Ne olur ne olmaz. Süvarilerimiz dursun. Askerleri bir öne alalım. Bunlar ok mok atmaya başladı. İyi dolar. Kalkan duvara geçin. Oha. Nasıl atıyorsunuz lan siz öyle? Siz bir koşun bakayım. Cavalry'ler. Siz de bir koşun. Ya yemin ediyorum şu vampir cavalry'ler çok güçlü ya. Okçu mu lan bunlar? Taş mı atıyorlar? Ne yapıyor bunlar ya? Oha. Acayip bir varlık bunlar. Boynuzu boynuzu var. Ben bunların cesetlerini incelemek istiyorum ya. Hemen bir bakayım. Güzel duruyor. Attan inelim. Ceset incelemesi. Boynuzları var. Sırtları kıllı mı? Giydikleri kıyafetten mi o? Giydiklerinden. Boynuzları var. Ok kullanıyorlar. Dişleri mişleri var. Bunlar ork herhalde. Bunlar ork ya. Neymiş bunlar? Ungor. Göremiyoruz mu buradan? Normalde böyle bir şey vardı ya sanki. Bir modla mı eklemiştik onu biz acaba? Oha, yetmiş üçe çıktım bir anda.
Kapasitem yetmiş üçe çıktı. Mungorları mungorları alayım ya. Dandik Empire Empire at bunları. Mungorlar daha çok para eder bence. Oo. Ganimet sağlam. Bir dakika. Bir dakika. Şehre gidelim bir. Başımıza iş çıkmadan ham bölgesine git. Bunları bir saat. Ee, Graveyard'a gitmiyoruz. Ticaret diyoruz. Güzel bir şeyler geldi gibi. Yok abi. Ben ne zaman güzel bir şeyler geldi gibi desem baş geliyor ya. Al. iki bin yedi yüz. Hırdavat'tan iki bin yedi yüz kazanıyor. Şansımız deneyelim mi Graveyard'da? Güvenlik yirmi bir, eksi otuz üç, beklenen eksi elli yedi. Burada sıkıntı çıkmaz ya. Buranın güvenliği düşük. Biz burada adam diriltiriz her türlü. Defend yourself. Hadi bakalım. Geçen sefer burada baklanmış kalmıştık. Görememiştik ne olduğunu. Bir göreceğiz.
Footmen! Troops!
Sayımız çok da sıkıntı değiliz lan.
Footmen, near me! At them!
Bir gidin bakayım. Mezarlıkta portallar var abi. Herifler nerede? Şu, aha şurada. Nasıl bir tip bunlar? Ha, normal asker. Yakalandık anlamında. Arkalarında çıkartırım ben de o zaman. Çok saçmaymış. Reşit'im hoş geldin. Teşekkür ederim yavrum. Nasılsın? Ne yapıyorsun? Ne zamandır yoksun, gelmiyorsun. Saçma. Saçma. Yani bizden durduk yere yedi ölü var gözüküyor. Ben bu ölüleri diriltemedim. Dirilttim. Okey, ölüleri diriltmişim. altmış beşe çıktık. altmış beş kişi olduk. Bizim limitimiz ama daha yüksek. Oo, Muğut tarafından aranıyor muyum? Abi niye böyle aranmaya falan başladım ben ya?
Başka şehre gidelim ya. Biz, biz niye böyle <laughs> sıkıntılar içinde olduk ki hep? Aranmak falan istemiyorum ben. Tek yaptım, mezarlık soyuyorum ya. Mod güzele benziyor aynen ya. Ha, finaller falan yordu seni yani. Mod güzel güzel ya. Ee, The Old Realms modu. Biraz sıkıntılı bir mod ama güzel. Şimdilik asker de toplayamıyoruz. Burada da sevilmeme ihtimalimiz var ama yapacak bir şey yok. Han'a git. Handa yapacak bir şeyimiz yok. Ticaretten bari elimizdeki beleş malları satak. Kaç oldu paramız? yedi bin. on bir bine mi ihtiyacımız vardı bizim? on bir bin. Kaos portala doğru ilerlesem. yüz on dört kişiye. Hadi be abicim. He? Bir Allah'ın kulu şu yüz on dörde dalamaz mı ya benimle? He? Lan adamlar kaotik warrior ya. Bakın ben de necromancer'ım ama sevmiyorum yani onları. Tarzım değil herifler. Bu çift tıklayınca gitmeyi mi açtınız lan siz? Vallahi çift tıklayınca gitmeyi açmışlar. Hey. Ve normalden bir tık hızlı akıyor gibi oyun. Yo, direkt üç x'e geçiyormuş. Sal. Gönder askeri. Vur kafalarına. Ölen skeleton olsun. Skeleton ben kendim diriltiyorum götümden. Sıkıntı yok. Büyüyle diriltebiliyoruz. Yerden ölü çağırabiliyoruz savaş alanlarında. Ya yedi kişinin falan peşine düşmek istemiyorum ya. Bana böyle yüksek bir şeyler gelsin ya. Buralarda bir yerlerde sığınak mığınak keşfetmiştik ha şurada. Bir koş bakayım oraya. beş nokta dört ile böyle mi gidiyorsun sen? Ha, ormana girince üç nokuza çat diye düşüyorum abi diyorsun. Aha otuz yedi tane ungort. Ay yan tarafta kırk tane şey vardı. Dur ben bunlara bir asker göndereyim. Zaferimi alayım. E, şunu al. Tutsakları al. Bunları bir güçlendir. Gel Empire Outlaw. Paslı. Lan hep kendim için bakıyorum. Bir de şu yazık adama mı baksam malzeme? Sen ne istiyorsun yavrum? Magic item mı var herifin? Ben yanıma şey alıyorum abi, direkt N P C alıyorum ya. Magic item'la gelmiş ibne ya.
Bunlarla kafa kafaya girsem alır mıyım ya? Bunlarla kafa kafaya girsem alırım gibi. kırk altı kişisiniz. Ben sizle otuz sekiz kişi, kırk altı kişi kafa kafaya gireriz abicim. Bak izle. İzle nasıl parçalıyoruz. otuz. otuz tane piyademiz var. Herifler orada. Hemen büyümüz aktif. Çat. Piyadeler kalkan duvarına geçiyorsunuz. Ee, Cavalry öne geçiyorsunuz. Herhangi bir durumda aslında Cavalry değil de siz çocuklar siz şöyle geçin. Cavalry siz biraz daha şöyle öne geçin. Bu adamlar bayağı hızlı geliyorlar. Ee, onları pek şey yapmayalım. Ee, bekletmeyelim. Dirilin bakayım yavrularım. Geliyor herifler. Geliyor. Ee, şimdi siz e, çocuklar şöyle bakın. Okey. Ee, sen tek başına kaç ok atıyorsun lan? Bir ok atıyorsun. Sen de diril. Cavalry'ler dalıyorsunuz abi. Footborn'ler sizler de dalıyorsunuz. Charge'lıyorsunuz. Koş. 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 Onları parçalayacaksınız. Güzel bir para yapalım. Hemen büyülü silahlara geçeceğim oğlum. Yok mu oluyoruz? Bir tık yok mu oluyoruz orada? Burnler bir tık yok mu oluyor? İskeletlerin bir tık yok mu oldu? Lan oğlum siz nasıl şeysiniz lan? Kalverisiniz. Koşun. Atlısınız lan siz. Parçalayın şunları. Diril bakayım. Arkala onu. Arkala onu. Parçala onu. Verdiğimiz zayiatın ağzına sıçayım iyi mi? Sizin iskelet gibi ızdırabınızı seveyim. Moralim bozuldu. Gerçekten moralim bozuldu. otuz altı kayıp verdik ya. dört buçuk nam. Bir dakika. yedi asker buradan aldık. yetmiş dört. on sekiz bunu aldık. Bunlar biraz fazla oldu. Yakınımızda şehir vardı diye hatırlıyorum. Evet abi sıkıntı yok. Onları satarım ben. Böyle değerli bir şey. Değerli hiçbir şeyleri de yok ya. Burada şehir. Oo. Bir tık dert. Ee, orada bir tane, orada mıydı yüz küsürlük arkadaş? Chaos Portal neredeydi? Chaos Portal diğer taraftaydı. Sıçtığımın şehri de şu an kuşatılıyor mu? Ve ben bu kadar adamı alıp mal gibi kaldım mı? Averheim şehrinde beni almıyorlar mı? <laughs> Mecbur gideceğiz. Terk edeceğiz diyarı. Mezarlık bulmamız lazım ya. Yolda yemin ediyorum çapulcular beni patlatırsa. yirmi kişi, yirmi beş kişi. Onlar toplanıp bana oy girmediler. Tam bölgesine git şunları sat. Ziyarete gel. Değerli hiçbir şeyinizin olmayışı. Gövde zırhı ama bacak zırhını azaltıyor. Lan en azından gövde zırhı ya. Sat. Oha bir dakika. on bir K mı yaptık? Graveyard'a gidip zorlasam mı lan şansımı? Hadi Graveyard'a gidip şansımızı zorlayalım. Buradan başarılı çıkalım. Ne olur yakalanmayalım. Ne olur yakalanmayalım. Ne olur yakalanmayalım. Yes, yakalanmadık. Kaç kişiyiz? altmış kişiyiz. Ağzınıza sıçmaya geliyor. Yok, onun ağzına o sıçacak. altmış kişiyle şeye mi kafa tutsam lan? on dörtlük Kaos ordusuna mı kafa tutsam? Mantıklı değil ama ben yaparım böyle şeyler. Bak normal insan alalım. Bak aa berserker aldık bak. Bunun kılıcı güzel. Size göstereyim. Bir lan birlik. Bak berserker. Nerede bu berserker? Pisliği. Aha şu. Vampire berserker bu bak. Bunun kılıca bak kılıca. Kendi askerimden kılıç istemiyor muyum ya? Vampire berserkerlar çok iyi. Buralarda tanınmışlık falan buraya dalacaktım değil mi ben en son? altmış bir kişiyiz. Çoğumuz seviyesi düşük iskelet. Bakayım. Ordunun çoğunluğu düşük seviye iskelet değil mi? Aynen. Skeleton. Düz skeletonuz. Summon skeleton. Skeleton farkı yok. Hmm. Dert dert. Yok, insan almıyorum kardeşim. İnsan sevmiyorum ben. Bir tur daha. Bir dakika. Şurada kaç kişi vardı? yirmi dört. Ben buna bir çökeyim. Burada ekmekler pişer. on dokuz kişi mi? Yuh. Hepiniz öyleydiniz. Skeletonlar hepiniz öyleydiniz kardeşim. Anlamsız yere bana iş yapıyorsunuz.
Burada bir ölü diriltmemiz gerekecek gene. kırk dokuza düştük. Ama zaten bunlar pişsin diye böyle yaptıydık. Yakalarım seni. Seni yakalarım. Normal dövmem. Aha. Ungor kampı. Ungor kampı normal kamplardan gelişmiş herhalde. yedi kişi. Haydi aslanım. Haydi aslanım. Bir dakika lan. Biz baya baya hani düz skeletonları yanımıza ala ala altmış kişiyi geri bulduk mu yani? Bu düz skeletonları eğitmemiz lazım. Ben bu düz skeletonlar için güzel bir yemek bulmalıyız. Burada yakın birbirine iki tane şey var. Kamp var. Burada bence çok fazla şey olabilir. Onda ne? Outlama. Ben hani yani ne diyeyim, üç yüz elli altı kişi on üç kişiye mi dalacağız abi? Mertliğimiz yok mu bizim yani? Al skeleton topladım. Fullledim kendimi. Hani bizim onurumuza ne oldu? Şerefsiz mi olduk? üç yüz elli altı kişi heriflere daldık. Hani açıp göstermek bile istemedim hani savaş alanını. O kadar saçma ki. Bir dakika. Burası benim geçmediğim bir taraf. Bu şehrin kaç girişi var lan? Buralar nereler böyle? Oy. Ee, bak o abilerle bir çarpışmamız yok mu bizim? Chaos Rider'larla. Ha? doksan iki yetmiş beş. Bence burada bir çarpışmamız var Kaoslular, Kaosçularla. Keşke ben de vampir vampir olaydım. Kaos'tan ben de olaydım ya. Necromancer değil ya, ne bileyim, Gamma nemeydim. Büyü ataydım ya. Fireball ataydım keşke. Ne? Çöktü.
Aynen hiç beklemedik, çöktü. Çökmez çökmez şimdi çöker. Kayıt oyunları değil, en son kayıt yirmi iki otuz sekiz iki dakika önce atıyor bizi.
İki dakika önce bu abilere dalalım dalmayalım olayı mıydı? Oha, şerefsizliğimizin olduğu nokta. Bir dakika. Burası bizim şerefsizliğimizin olduğu dakikaysa birlikte Bizim paramız niye on K? on, on birdi. Hemen şurada ekmekleri pişireceğiz hızlıca. Bir yirmi altı kişiye gönderelim. on bir kişimiz gitti ama hiç önemli değil. Oradan adam geldi. Ordumuzda da bayağı bir güçlenme var. Hemen şöyle bir. Hemen şöyle. Aha. Bunları bir güçlendir, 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 güçlendir. Nice. yetmiş bir kişiyiz abi. Paşa paşa yetmiş bir kişiyiz ve level alıyoruz hemen. Hızlı hızlı. Oy. Hayır. Alır mıyım? Alırım. Ama ben bunu nasıl alırım? Aman dağıldılar. Ben burayı toplu alacaktım. Ya böyle az adama dalmak istemiyorum, anladın mı? Anladınız mı ya? Düz skeletonlar bayağı level atladı. Düz skeletonumuz kalmadı. Bizim toplu bir gruba girip o mesela kaosları var ya, şuradan kaç asker vereceksin lan bana? Bunu alırım. Yani paranız var mı lan sizin? Yetişirim lan size, alırım ya. Hatta sizin ölünüzü değerlendiririm ben. Aha bir dakika, kaos. Kaos daha kıymetli. Onlardan şey de çıkartabiliyorum. İskelet de çıkartabiliyorum kaoslardan. Bolca. Ya ormanlık arazide ne bu hız ya? elli iki kişiye altmış sekiz kişi. Bakın bu savaş oynanır. Bu savaş hem de öyle böyle değil, bayağı oynanır. Dirilin babacım. Siz şuraya geçiyorsunuz. F sekizde geçiyorsunuz. Shield'la. Siz arkadaşlar şöyle buraya pusuyorsunuz. <coughs> Lan okçu sen de şöyle geçiyorsun. Piyadeler öne çıkıyorsunuz. Kalkan duvarla öne doğru çıkıyorsunuz. Kimseyi geçirmeyeceksiniz. Kimseyi geçirmeyeceksiniz. yetmiş sekiz kişiyi gördük. Kimseyi geçirmeyeceksiniz. Siz dalıyorsunuz kardeşim. Benim necromancer'ım. Benim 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 iskeleton, iskeletonlarıma benim skeletonlarıma kim dalıyor lan? Oha bayağı dalıyorlar ha. Bayağı da dalıyorlar yani. Skeletonlarımın içinden geçtiler. Ee, Skeletonlarımın bayağı da içinden geçtiler. Ee, e, kaçarak kazanma şansım üç buçuk atıyorum. Oğlum necromancer oynamak çok zormuş ya temelde. Şimdi zırhımız bok gibi olduğu için, dokuz zırh olduğu için sadece bu arkadaşların bir saldırısıyla yok olma ihtimalimiz var. Ee, benim tabii şövalyeler hala ayakta. Bu beni mutlu ediyor. Tamam. Orada onları kıstırırsınız. Kıstırırsınız. Lan. Skeletonlar. Saldırın. Samını skeletonları gönderiyorum sürekli. Parçalasınlar diye de. Heriflerden kaçan oldu bayağı ya. Neyse. Neyse. Neyse bitirdik. Savaşı kaçak göçek olsa da kazandık. Bu da bir savaş kazanma taktiğidir. yetmiş iki kişi öldü. yirmi dört tane adam geldi. Tutsak geldi deli gibi. Ee, tutsaklardan da gelmek isteyenleri al al. kırk elli. elli kişi falanız. Değerli de çürüyen balyoz diye bir şey geliyor yani. Hani.
Vay be, bir videonun daha sonuna geldik. Yapacak bir şey yok demek ki. Her şey kademe kademe azalıp uzaklaşacak bizden. Yok be, üf, abartıyorum. Geç diğer videoya ya. <laughs>